Bursaspor Beşiktaş maçından herkese iyi geceler. Bursaspor evinde Beşiktaş ağırlıyor bu akşam. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Siz futbol severleri bekliyor. Bu maçı ben sizlere anlatmaya çalışacağım. 4'den Sports TV ekranlarında sizler bana eşlik edeceksiniz. Ve her iki takım sahaya yavaş yavaş ilerliyor. Ve Şampiyonlar Ligi seremonisiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Bursaspor taraftarları çok heyecanlı. Bu hafta boyunca bu maç konuşuldu. Türk kulislerinde ve Bursa kulislerinde Beşiktaş için zorlu bir maç olacağı benziyor. Bursaspor formda, yaklaşık olarak 3 aydır kaybetmiyorlar. Evinde henüz puan bile kaybetmediler. Ve Bursasporlu oyuncular ekranlarınıza geliyor. Ve maça Bursaspor başlayacak. Maçı İrlanda Futbol Federasyonu'ndan Ekdine Kolandi yönetiyor. Okan Yılmaz, Erman Güraşar, Egemen Korkmaz'a, Erol Bulut, Tayfun Seven, solda Junior. Junior Sertan Sever'in önüne, Eser'in önüne. Özür diliyorum. Sertan Eser köşe vuruşu kullanacak Bursaspor. İçeriye doğru kestiler. Orada bir kafa vuruşu. Etkisiz ve isabetsiz diyeceğim. Beşiktaşlı oyunculara da çarpmış. Mustafa Er tekrar Bursaspor köşe vuruşu kullanıyor. İçeride dokunan olmadı. Nihat. Junior topu aldı. Bursaspor atağını yeniden yeşertme çabası içerisinde. Egemen Korkmaz. Sertan Eser'i vermeye çalışıyor. Fabian Ernst araya girdi. Quaresma. Rakibi Junior geçmişti. Junior tekrar topu Quaresma'dan aldı. Junior. Tayfun Seven'e. Tayfun Seven Okan Yılmaz'la paslaşma çabası içerisindeydi. Beşiktaş tekrar topu kaptı. Bobo ile geliyor Beşiktaş. Nihat kaleyi karşısına aldı. Nihat vurdu. Top direkten ağları buluyor. Nihat Kahveci. Beşiktaş Bursa'da 1-0 öne geçiyor. Theo Quaresma Nihat'a koştular. Sayıları az olan Beşiktaşlı taraftarlar bu sevince ortak oluyorlar. Pozisyon tekrarını izliyoruz. Kontra atakta çıktı Beşiktaş. Bobo topu sürmüştü. Nihat'a verdi. Nihat yaklaşık 30 metreden kale karşısına alıyor ve etkili bir şut ile golü buluyor Beşiktaş. Müthiş bir gol. Nihat Kahveci Turkcell Süper Lig'de fırtına gibi esiyor. Bursaspor tekrar santra yaptı. Dakika 20. Erken bir gol buldu Beşiktaş. Okan Yılmaz. Tayfun Seven'e. Tayfun solda Erol Bulut'la oynadı. Erol Bulut top sürüyor. Karşısına İbrahim Toruman. Onu geçti. İbrahim Toruman tekrar onu karşısına aldı. Erol Bulut içeriye kesti. Orada dokunan olmadı Bursa'dan. Topu kaptı Bursaspor. Okan Yılmaz vururken araya girdi Beşiktaşlı oyuncular. Bobo, Nihat yine geliyor Beşiktaş etkili. Quaresma karşısına Egemen'i aldı. Egemen Nihat ve Quaresma Nihat'a verirken kaptırdı Beşiktaş. Egemen Erol'la oynadı. Tempo bir anda yükseldi maçta. Ne olduğunu anlamadık. O ara Beşiktaş golü buldu. Ve şu ana kadar tempo düşmedi. Okan Yılmaz. Soldan giden Junior gördü. Junior araya verdi Junior. Sertan Eser kaleciyle karşı karşıya offside. Kaleci Rüştü Reçber. Serbest vuruşu kullanıyor. Okan Yılmaz. Bursa'da oyuna topa dokunan isim. Sertan Eser. Bursa oyuncuya çarptı. Junior aradan koşan Okan'ın önüne. Okan Beşiktaş savunması araya girdi. Erman Güraçar. Müdahale geldi oradan onda.
There will be 1 minute added time.
Mio kendi gitmeye çalıştı. Beşiktaş oyuncular ona izin vermiyor. Ve İrlandalı hakem ilk yarı bitiriyor. Soyunma odasına Beşiktaş 1-0'lık üstünlükte gidiyor.
That's the first half then. A rocky start, but that won't shake our spirits, will it?
İkinci yarıya Beşiktaş başlayacak. Oyuncular sahada yerini aldılar. Güzel bir maç oluyor. Sürpriz bir gol var. Erman Güraçar topu kaptı, kendi ileri doğru çıkmaya çalıştı. Okan Yılmaz Junior'a. Junior Sertan Eser'in önüne. Orada Beşiktaşlı oyuncu araya girdi. İyi müdahale geldi. Okan Yılmaz çok fazla top kaptırdı Bursa. Bugün Grozic Sertan Eser'e. Sertan ve Bursa tekrar top kaptırıyor. Bobo'nun önüne iyi bir top geldi ama Mio araya girdi. Mio Grozic'e. Egemen.
Kendi gitmeye çalışıyor Egemen. Sertan Eser'e oynadı. Sertan Eser Mustafa Er'e. Mustafa Er bugün gayet etkisiz. Bir değişiklik yapması gerekiyor Bursaspor'un. Kaleci Serdar Kulbilge. Milli takımda da biliyorsunuz ikinci kalecimiz. Egemen Korkmaz Junior'la oynadı. Junior Okan'a. Okan, Mustafa Er. Mustafa Er aradan giden Sertan'ın önüne oynamaya çalıştı ama tekrar Beşiktaşlı oyuncular bugün oradan araya geçmesi istenilen toplara izin vermiyorlar. Fabian Ers, Sertan Eser kaptı. Fabian Ers onu karşılayan Sivok. Sertan Eser geriye döndü Junior'a. Junior pasını verdi Erol Bulut'a. Erol'dan cılız bir şut ama neredeyse etkili oluyordu. Bursa golü bulabilirdi. Pozisyonun tekrarını izliyoruz. Etkili geldi Bursaspor. Cılız bir şut. Beşiktaş'ın oyuncusuna çarptı. Orada kime çarptı diye bakıyorum. Göremedim. Mustafa Er.
Substitution for Besiktas.
Mustafa kesti içeriye.
Number 7.
Orada bir dokunuş ve Bursaspor beraberliği yakalıyor. Bursa'da Sertan Eser'le Bursaspor Beşiktaş karşısında 1-1'i yakalıyor. Gol geliyorum dedi. Son 20 dakikadır Bursaspor fazlaca top kaptırmasına rağmen golü bulmasını bildi. Tabii Beşiktaş golden sonra skorun vermiş olduğu rahatlık sebebiyle biraz oyunu geride kabul etmeye başlamıştı.
Substitution for Besiktas. Number 44. Number 15.
Belki iki bulsalardı şu an daha farklı bir maç bizleri bekliyordu. Araya bir top geldi orada kademe. Tehlikeli gelmeye çalışacak Bursaspor. Sertan Eser. Sağdan giden Mustafa'nın önüne. Mustafa kendi gidiyor. Karşısına Teo aldı. Mustafa içeri doğru kat etti. Mustafa kaleye doğru vurdu. Üstten dışarıya. Mustafa Er bu sene 8 numara formanın hakkını vermeye çalışıyor. Uğur İnceman. Okan Yılmaz baskı gitti, faul yapıyor. Orada bir tartışma var. Bakalım hakem elini cebine atacak mı? Pozisyon tekrarını izleyecektik.
Uğur İnceman içeriye doğru kesti. Nihat vurur mu tekrar? Ernst topa vururken Tayfun Seven araya girdi.
2 added minutes has been indicated.
Hızlı geliyor Bursaspor. Tayfun Seven çok iyi topu kaptı. Junior'a verdi. Junior içeriye doğru kat etti. Junior kendi gidiyor Junior. Junior Sertan Eser'e. Sertan araya giren İbrahim Toruman. Ve İrlandalı hakem maçı bitiriyor.